başlayacağız. Homo habilislerle ilk olarak alacağız. Oradan işte Neandertaller, Erectuslar, Sapiensler ve diğer Homo cinslerine de şöyle önemli kısımlarına bakmamızda fayda var. Şimdi ilk olarak arkadaşlar birkaç tane bilgi yazdırarak başlayalım. Şu baş sayfayı alayım. Evet, burayı bir değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak canlılar dünyasıyla ilgili ilk sınıflandırmayı yapan isim kimdir diye sorarsak onunla bir başlangıç yapalım. Canlılar dünyasında sınıflama yapan ilk isim kimdir? Hatırlarsanız evrimci kuramlara geçmeden önce dedi ki evrimcilik fikri Antik Yunan'a kadar gidiyordu ve burada bizi karşılayan isim güzel Aristoteles'ti arkadaşlarım. O zaman ilk bilgimizi canlar ekleyelim. Şöyle diyelim, bana eşlik edin. Bunlar önemli yerler arkadaşlar. Dikkate değer yerler. Canlılar ile ilgili ilk sınıflamayı kim yapmış arkadaşlarım? Aristo yapmıştır. Aristoteles yapmıştır. Bu bir. Aristoteles arkadaşlar tabii canlılar sınıflandırmasını yaparken birazdan söyleyeceğiz. Carl von Linné var. Modern taksonominin babası. Onun gibi bir ayrıntıya inmiyor. Ne yapıyor? İşte havada yaşayanlar, karada yaşayanlar, denizde yaşayanlar gibi böyle çerçeveyi çizen isimdir. Ve canlılar alemi de <clears throat> merdivene benzetiyor arkadaşlar. Bu benzetme önemli sayılır. Onu da bir yazalım. Şöyle diyelim. Canlılar alemini merdivene benzetmiştir. Buna da bir dikkat. Paragraf içerisinde bu cümle arkadaşlarım <clears throat> geçebilir. Bunun yanında Aristo'ya göre arkadaşlar işte o merdivenin ilk basamağı kendiliğinden oluştuğunu ifade eder. O zaman şöyle diyelim. Canlılar en ilkel düzeyde <clears throat> buraya dikkat, kendiliğinden oluşmuştur. Şimdi arkadaşlar bu cümlesiyle zaten bir evrimci olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlarım ilk evrim düşüncesini ortaya atan isim Aristo olacaktır. Onu da bir yazalım. İlk evrim düşüncesini ortaya atan isim kimmiş canlar? Aristo'dur. Dikkat! Önemli. <clears throat> Bunu söyledikten sonra arkadaşlar bir de Aristo'nun kullandığı kendine özgü bir terim var. Transformizm. Böyle paragraf içerisinde bu kavramı gördüğümüzde cevabımız kesinlikle Aristo olacaktır. Yani önemli bir ipucu aynı zamanda. Onun bir tanımını yapalım. Bulunsun arkadaşlar. Transformizm. Evet. Transformizm Aristo'nun arkadaşlar ortaya attığı kavramlardan biridir. Transformizm dediği de ne olacak? Şöyle diyelim. Canlıların yapılarının değişebilir olmasıdır. <clears throat> Evet. Canlıların yapıları ne olabilir arkadaşlar? Değişebilir. Yani bulunduğu çevreye ne yapacak? Uyum sağlayacak. Eğer bulunduğu çevrede bir kuyruğa ihtiyaç duyuyorsa o kuyruk ne olacak zaten? Kendiliğinden ortaya çıkacak. Bizim yaşadığımız bölgelerde kuyruğa ihtiyacımız olmadığı için bizim kuyruğumuz yok. Onun için bizler hangi grupta yer alacağız? Kuyruksuz maymunlar grubunda yer alıyoruz arkadaşlar. Peki yaşadığın bölge bir okyanus bölgesi, deniz bölgesi, bir sulak bölge ise o zaman ne yapacaksın? İşte yüzgeçlerin ortaya çıkacak. Su altında nefes alma yetin ortaya çıkacak. Ya da arkadaşlar karada ya da bir çöl ortamında yaşıyorsan işte çöl ortamında ayaklara ihtiyaç yok, derinin hareketine ihtiyaç var. Dolayısıyla bir sürüngen arkadaşlarım gidişi için bir yapıya bürüneceksin. Yani ne yapacaksın? Bulunduğun çevreye göre organizmal yapı ne olur? Değişir. Kime göre? Aristo'ya göre. Kullandığı terimin adı neymiş? Transformizm. Anlaştık? O zaman önemlidir bu. Canlılarla ilgili ilk sınıflamayı yapan Aristo. İlk evrimsel düşünceyi ortaya atan Aristo. Ortaya attığı anahtar kelime de transformizm ve o merdiven benzetmesi de arkadaşlarım evrimciler dünyasında önemli bir figür olarak yer alıyor. Buna dikkat edelim. Bu bir. Homo cinslerine geçmeden önceki bileceğimiz ilk isim Aristo olsun. Şimdi canlılarla ilgili ilk sınıflamayı yapan Aristo ama dikkat, modern sınıflandırmayı yapan isim kimdir diye sorarsak cevap ne olmalı? Modern sınıflamayı yapan isim tür, cins isimleri vererek bir sınıflandırma yapacak. Bir İsveçli doğa tarihçisi.
Güzel. O zaman Carl von Linné'i de bir söyleyelim. Burası yazıldı mı canlar? Yazıldıysa silin. Yine bu boşluğu değerlendirelim. <clears throat> Tamam. Sildim o zaman arkadaşlarım. Şöyle sileyim. Şu ilk baştaki terim kalsın. Genellikle birbiriyle karışıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Canlılarla ilgili ilk sınıflamayı yapan isim Aristoteles'tir. Peki. O zaman şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Canlılar dünyasıyla ilgili modern sınıflamayı yapan isim kimdir? Burası önemli. O zaman şöyle diyelim arkadaşlarım. Modern taksonominin babası sayılan isim arkadaşlarım İsveçli işte hekim, botanikçi, doğa tarihçisi kim olsun? Carl von Linnaeus. Tamam. İlk sınıflamayı yapan Aristo, modern sınıflama yapan Carl von Linné. Çünkü arkadaşlar bu ne yaptı? Bu canlılara cins ve arkadaşlarım tür adlarını vermiş. Bunu da bir notlarımız arasında canlar bulunsun. Bu şekilde sınıflama yapan ilk bilim insanı Carl von Linné'dir. Buna da dikkat. Evet, ilk sınıflamayla karışmasın. İlk sınıflama yapan Aristo, modern sınıflamayı yapan Carl von Linné. Birazdan o tür ve cins listesi karşımıza arkadaşlarım çıkacak. Peki Aristo'dan sonra Carl von Linné önemli. Şimdi birkaç tane isim daha söyleyeceğiz. Bunlardan biri arkadaşlarım Charles Darwin'in de <clears throat> kuzeni olan bir isim. O da Galton olsun. Ona da bir bahsetmekte fayda var. Şu kısmı sileyim arkadaşlar. Şurasını silersek yeterli olur. Yine bir özetin ekranda durmasını istiyorum. Şimdi önemli bir isim de arkadaşlarım Francis, büyük yazayım onu, Francis Galton. Şimdi bu isim arkadaşlar dediğimiz gibi Darwin'in arkadaşlarım kuzeni. Modern istatistiğin kurucuları arasında yer alıyor. Antropolojik boyutuna bakalım. Galton'un antropolojiye kattığı bir terim var. Nasıl ki Aristo'nunki transformizm ise arkadaşlarım, Galton'un ortaya attığı <clears throat> terim ise öjenidir. Dikkat edelim. Öjeni.
Ne demek öjeni? Arkadaşlar bunun özellikle tavşan deneyleri var. İşte saf bir ırk meydana getirme deneyleridir. İşte tavşandan kan alıyor, başka bir yavru tavşana enjekte ediyor. Bir saf ırk meydana getirme çabası içerisinde ama tabii pek de başarılı olamıyor. Ama yaptığı çalışmalarla öjeni ismi verilen bir kavramı antropolojiye katmış bir isimdir. O zaman öjeni dediğimiz ne? Yazalım. Saf ırkın yaratılması anlamına gelir. Anlamına gelir. Evet. Aristo'da transformizm, Galton'da arkadaşlarım öjeni terimi antropolojiye katılmıştır. Buna da dikkat edelim. Dediğimiz gibi istatistik biliminin de kurucuları isim içinde yer alıyor. Aile muhteşem bir aile. Düşünsenize kuzenlere bak. 4. dereceden yan soylara bak. Biri Frank Galton, diğeri de Charles Darwin gibi isimler. Peki, şimdi bir isim daha söyleyelim. O da kim olsun? Cuvier olsun arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Fransız arkadaşlarım antropolog, anatomistlerden biridir. Bu da jeolojik katmanlarda işte fosilleşmiş canlıları arayan bir isim. Ancak bakıyor ki arkadaşlar bu jeolojik katmanlar içerisinde bulduğu fosil kalıntılarının bazıları günümüz dünyasında yer almıyor.